Arkadaşlar, ben Mina.
Arkadaşlar güzel.
Bugün yanımda ee, ismini söyleyeyim mi kanka?
Son.
Hira var. Ee, bugün sizlerle beraber Hira'yla e, şey yapacağız. Hani huysuz ayıcık falan gelecek ya, onların kombinlerine yakın bir kombin yapacağız. Şimdi Hira arkadaşımız da burada olacak.
Şu an arkadaşlar beş saniye kaldı. beş dakika sonra yeni günler.
Evet arkadaşlar, ben huysuz ayıcık yapacağım. Arkadaşım da hangisini yapacak?
Bir kayıcı.
Arkadaşım da birlik ayıcığını yapacak. Yapacak. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, başlattım şimdi.
Ben
Buradan hangisini seçsem bir bakalım. Huysuz ayıcığa en yakın olan e, kötü tenli ya, bu olsun. Huysuz ayıcık ten rengi yapmayacağım. E, yürüyüşümüz de olmayacak. Bu saçtan bu kalacak zaten. Ayıcık kombininden gün ışığı ayıcığı için bu. Ay gün ışığı diyorum yani, birlik ayıcığı için bu var ama ben e, huysuz ayıcık için şunu ya da şunu seçeceğim. E, huysuz ayıcığa en yakın bu var. Bunu alayım o zaman. Şimdi alttan bir şey bulmamız lazım. Alttan bakalım. Alttan e, o deri alt bende yok ama bu var. Bu arada üst kazakmış. Daha yeni anladım. Üst kazak olduğu için böyle oldu.
Oh my god.
Şimdi bu, bu kafasında böyle gibi bir şey vardı arkadaşlar. Ama ben de o kulaklardan olmadığı için alsam mı ya? Ama almayayım arkadaşlar. Yeni güncelleme. Bu arada parasız olsun bence. Paramızı harcamayalım. Evet arkadaşlar, paramızı harcamamamız lazım. O yüzden bunu seçeceğim. Kulaklığı yok.
kanka ben paramı harcayacağım ve
Bence harcama kanka. Huysuz ayıcık falan kombine alacaksın ya.
alacağım.
O zaman paran gidecek.
Ya bir şey olmaz. Belki yüz. Ha.
Arkadaşlar ben bu aslında takıyordum ama şu an takmayacağım. Ve dedem benimki böyle oldu. Hazır mısın kanka sen? Buradan göstereyim şunu.
Komple çiz.
Evet arkadaşlar, o da yapsın, geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben de hazırlandım. Arkadaşım da hazırlanmış. Benim haberim yok. Şimdi de böyle olduk. Yan yana geçelim. Aa! Arkadaşlar bir dakika. Kötü gördüğüm için bakamıyorum. Kanka ya ben o, o ayakkabıları nereden aldığımızı öğrendim ama çok geçti.
Kanka çoktan iki ay geçti. Bu güncelleme geldi.
Kanka keşke seninle iki ay önce tanışsaydık.
Sonra ben bir taşları kırdım falan işte. Ya bunlar bunlar böyle şeyleri kırdım Kırdım, kırdım.
Evet arkadaşlar, bu sefer de bu sefer de evimizin içine e, bir odasını, yani bizim odamızı huysuz ayıcık gibi yapacağız.
Evet.
Dur bakayım bir dakika, ben de petimi alayım. Arkadaşlar bu arada çekiliş var. E, gotik kedi veriyorum. İkinci olana da pas, beyaz paskalya tavşanı veriyorum. Yapmanız gereken yorum olmadığı için editlerimin yorumlarına e, edit yap
Arkadaşlar otuz beş abone de açıklanacak.
editlerimin e, altına bu arada arkadaşımıza abone olmayı unutmayın. Ben zaten etiketleyeceğim arkaya. E, ab, e, yapmanız gereken kurallar: abone olup like atıp editlerimin altına e, yarışma için yapmanız. Şimdi evlerimize dağılalım. Bir dakika. Dur ben şunu alayım bir.
Bak yirmi, yirmi abone de açıklanacak.
Evet arkadaşlar, yirmi abone de açıklanacak ve biz evlerimize gidip yapıyoruz.
Bir boşaltmam lazım.
Arkadaşlar arkadaşımız zengin olduğu için kaktüs evini yapıyor. Ben tabii bu örümcek evinde kaldım. Neyse ben kendi odamı yapmamıştım zaten. Kendi odamı yapayım.
Ben şöyle bundan koyacağım.
Arkadaşlar ben çıkıyorum şimdi.
Bundan.
Şimdi benim evim, ay odam burası. Burayı yapacağız. Şimdi buradan buna basacağız.
Ben
Çok uzatmak istemiyorum şeyi de. O zaman eşyaları seçip geliyorum. Bundan, bundan, ee, şundan, bundan. Arkadaşlar ya da durdurmasam mı ya? Bakayım, bakayım daha ne var. Mavi olan bir şey arıyoruz. Şunu da şuraya koyalım.
şöyle koyacağım. <coughs>
Bakalım bakalım başka neyimiz var. Tamam, yok burada. Burada da yok.
Bir yıkayıcı. Bu da yok.
Arkadaşlar gardırop aşağı ev eşyaları bu arada şeyde, alt kısımda.
Keşke bir yıkayıcım olsa ya.
Yıkayıcı mı?
Ama ben o o B T S köpeği benim kedisini köpek kiti tilki kiti çalışacağım. Sonra bir yıkayıcı almaya çalışacağım.
Alabilirsin belki. Şimdi
Pardon. Koyuyorum.
şuraya şöyle yapalım. Şunun arkasında giyinecek işte arkadaşlar. Tek orası mor zaten. Ne olacak ki ondan? Şimdi bakalım. Dur. Biz lambada almadık değil mi? Lambadan şunu alalım.
Kıyafetlerini koyacağım bir yıkayıcıkları.
Arkadaşlar bu arada benim aslında evim böyle olmazdı ama yani huysuz ayıcık için olduğu için ev eşyaları da gelmedi.
Ha.
Gelmeyecek de bence. O yüzden
Bence gelebilir ama Diğer günlerim çok
Arkadaşlar benim evim bu kadar. Başka eşyam var mı diye bakacağım. Bakayım bir.
Ben her eşyayı odama koyuyorum.
Pencerem var arkadaşlar bu arada. Varmış yani. O yüzden pencere koymak pencere koymak e, serbest olsun.
Her yere koyabilirim ve koyabilirim.
Çünkü pencerem yeşil. Ay bu çok mu büyük lan? Şimdi şuradan. Lan bu niye olmuyor?
Ne oldu?
Boş ver aşkım. Şimdi arkadaşlar.
Ve evini de boyayacaksın bu arada. Evini boyayacaksın.
Ya canım sadece bizim odamız dedim ya. Ev değil.
Tamam da boyayacaksın, koyacaksın. Evin yanına koyacaksın. O da var zaten.
Tamam tamam. Ah tamam aşkım. Tamam. Şundan koyalım. Ne yapayım ya? Fakir kaldım ben.
Bende bir sürü eşya var. Şaka mı bu?
Aşkım senin olması normal çünkü sen benden daha önce katılmışsın.
Ben zaten üç ay önce katıldım. Geri zekalı mısın?
Ben iki. Ama nasıl olabiliyor anlamadım.
Ben üç ay önce katıldım. Çok eski. Yani ben iki bin yirmi dörtte katıldım buraya.
Ya da ben iki bin yirmi dörtte mi katıldım? Tamam hallettik.
Ben daha yapmadım.
Başka bir şey var mı diye bakayım ben. Ay daha oyuncaklar var. Allahümme salli ala.
Benim bir sürü zaten oyuncaklarım var.
Kanka sen nasıl dayanabiliyorsun? Benim boynum kırılmak üzere.
Şunu da koyalım buraya.
Bunu koydum. Ee, şundan koyayım. Ya bunu bence dışarı koyayım ya. Zaten büyük yapıyor. Çok büyük yani.
Ben hepsini koyuyorum arkadaşlar odama.
Tüm eşyalar koyulması yasak yalnız. Mavi eşyaları da koyman lazım.
Yok.
Aa renkli. Renkli seninki ya. Ben unuttum. Kanka sen çok şanslısın.
Ben bir yıkayıcı olacağım. Sen de olacaksın. Hani diğer günlerimiz gelecek.
Sence
Bilmiyorum. Sence yani.
şu an neyim ben kankacığım? Ha geri zekalı beyinsiz kankam.
<laughs>
Dur bakayım nelerim var bir. Ya bok gibi eşyalarım var ya. İnsanların çok güzel ya.
Ne?
Herkesin çok güzel eşyaları var. Benim bok gibi eşyalarım var. Ya ne komik. Gerizekalı.
Kanka o zaman iki bin, iki bin yirmi üçte gelseydin. Ben o zamanlar iki bin yirmi ikide iki bin yirmi ikiye kadar oynuyordum bu oyunu.
Of of çıldırttınız insanı. Aa!
dokuz yüz bin lira mı?
Ya arkadaşlar benim iki yirmi beş bin liram var ya.
Ama elli, elli elmas oluyor bu arada. Bize gönderiyor admincik.
Arkadaşlar burada zıbarıyor. Lan. Şey gözükmüyor amına.
Ne oldu lan?
Ya yiyecek gözükmüyor. Hayvanım ne içiyor Allah'ım?
<laughs>
Girme lan oraya.
Ha?
Dana kadarsın zaten. Bitirdin her yeri.
Halı koyacağım.
Arkadaşlar bu yemek yesin, o zaman biz de arkadaşımıza bakalım gidip. Evet arkadaşlar.
Dur.
Şimdi başlattım kankacığım. Bahçemiz için sus. Ee, sen sen çık. Tamam çık sen. Çık.
Pembe şeyler koyacağım odama. Pembe.
Tamam bu bu olsun. Şunu
Kanka sen ne olacaksın? Hangi ayıcık olacaksın diğer güncellemede?
huysuz. Ben huysuzdan değişmem.
Ben bir yıkayıcı olacağım ve değişmem bir yıkayıcımdan. Ben bir yıkayıcı olacağım. Çok güzel ayıcıklar var.
Oh. Belum. Ah. Arkadaşlar benim böyle oldu. Bakabilirsiniz. Bu. Tamam şimdi ben burayı yaptım arkadaşlar. Şimdi ben evimin dışının boyasını gidereceğim.
Ama mavi olacağız kanka. Mavi ücret.
Mavi mor olmuyor değil mi?
Ha?
Mavi mor olmaz değil mi?
Mor olmaz.
Hayır amına tövbe estağfurullah.
Tek mavi.
Arkadaşlar bitkimizden mavi var ama beş yüz lira vermem.
Tamam, benim olduğu kadar her şeyim mavi oldu. Sadece odam mavi, bir de dışarısı mavi. Sen evi yapıyorsun mavi ama neyse. Senin evin neşeli ayıcık için mavi olsun. Ay neşeli ayıcık için diyorum ya. Evet doğru.
Bir kayıcı.
Birlik ayıcı pardon. Birlik ayıcı için olsun çünkü sen kaktüs evi kullanmıyorsun genelde.
Ve e, pasta koyacağım ve orada yemek yiyeceğim.
Örümcek evi kullanıyorsun. Arkadaşlar şimdi çıkıp arkadaşımızı izliyoruz. Evet arkadaşlar başlattık. Arkadaşımız şu an böyle. Dur büyüteyim ki evi. İyi görün. Arkadaşlar bu evi kaktüs ev olduğu için doldurmuş her yeri. Çünkü kullanmayacak. Ben biliyorum kaktüs evini kullanmıyor çünkü.
Benim evim artık kaktüs olacak ve ben birlik ayıcı.
Kaktüs evi kaktüs evi olacak ve birlik ayıcı olacak. Ama e, genelde sen örümcek evini kullanmayacaksın artık.
Hayır.
Oo arkadaşlar kullanmayacak.
E, birlik ayıcı gülen, ayıcık gülencelemesi giderse ben örümcek evim.
Evet biliyordum arkadaşlar.
Nereden sonra?
Arkadaşlar boynum kıtlamak üzere bakın. Kıtlamıyor ama. Arkadaşlar bakın benim boynum kopacak birazdan. Siz hala abone olmadınız mı?
Ne?
Hey sen niye abone olmuyorsun ya? Biz o kadar uğraşıyoruz değil mi kanka?
Evet.
Ya, abone olayım ben. Abone abone abone. Arkadaşlar arkadaşımız evi e, parti evi yapmış galiba. Öyle bir doldurmuş ki yüz tane eşya koymuş. Arkadaşlar sırf bu odaya, bir tane odaya seksen beş tane eşya koymuş. Allahümme salli ala. Bak arkadaşlar bak tek bu oda, sırf tek bu oda diye seksen beş eşyasını harcamış.
Lan bu nasıl gitmiş oraya?
Arkadaşlar benim arkadaşım da böyle mal.
<laughs>
seksen yedi eşyayı burayı bir oda için verilir mi kanka?
Evet.
seksen yedi bir de doksan oldu.
Veriliyor.
Kanka bitmeyecek mi bu iki yüz eşyayı buraya mı harcayacaksın?
Evet. Ama paramı harcamayacağım.
Arkadaşlar biz sonunu görelim. iki saat izlemeyelim yoksa iki, üç, üç bin saat yani üç bin yıl geçecek bunu yapmasıyla. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar ben huysuz ayıcık oldum. Kankacığım çıkar mısın oradan? Huysuz ayıcık oraya geldi.
İnsan, arkadaşlar görsün. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi şu huysuz ayıcık. Ben de buna benzedim. Bakın tam huysuz ayıcık olmamış mıyım? Neyse şimdi arkadaşımızı gösteriyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar e, aslında olan bir çıkar mısın kankacığım? İnsanlara aslında olanı göstereyim. Kanka e, yanlışlıkla yaptım kucak isteğini. Arkadaşlar şu neşeli ayıcık şeyi ve kankam benzemiş mi?
Ben bu arada arkadaşlar yine giriyorum.
Bence çok benzedik arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar ilk bir e, arkadaşımızın evine gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşım beni kucağına alacak. Evet arkadaşlar ilk benim evime gidiyoruz. Dur bakarak şey yapayım.
Kabul et.
Kankacığım senin şeyindeyim ya.
Ha, şimdi geliyoruz arkadaşlar. Ama
Arkadaşlar şimdi evin dışı böyle. Kanka bakıyor musun? Neredesin sen?
gördüm gördüm kanka gördüm ya.
Neredesin?
Evindeyim.
İçinde misin? Heh. Giriyoruz şimdi eve arkadaşlar.
Ondan sonra Sigma var.
Gel kanka.
Evet, odanı göster.
Kanka kaç tane istek gönderdim be. Gel şimdi. Gel üst kata. Lan gelsene üst kata. Ha.
<laughs>
Bak gel şimdi burası odam. Burası benim odam. Hoş geldiniz odama.
Hayır. Pembe var. Mavi yok. Pembe var.
Gel kankacığım gir içeri tekrar. Dur girme pardon. Yanlışını kaldırmışım be.
Kanka hayır.
Ne?
Hayır koy. Çıkartmıyorsun. Çıkartmıyorsun.
Geldim. Heh, gir şimdi eve. Bir, bir değişiklikten ne olacak sanki?
Allah Allah.
Girsene eve gerizekalı.
Gidiyorum. Gerizekalı sensin. Allah.
Kabul et isteğimi, kucak isteğimi. Gel. Eve bakabilirsin.
Bu mu yani?
Evet bu yani. Ne zannediyordun?
Bak rengarenk.
V I P evi gibi senin gibi mal gibi dur dolduracak mıydım böyle? Tuvalet odası mı yapacaktım? Ne zannettin?
Bu, bu mavi değil. Bu biraz burada mavi var. Bu mavi de, burada da mavi var. Ee, şurada mavi var.
Allah'ım.
Şurada mavi var.
Ee, şurada da mavi var.
Burada da var, burada da var, burada da var, burada da var, burada da var.
Bunda da, şunda da, şunda da. Aslında bu değil. Pencere.
Ya kankacığım pencereler sayılmıyor dedim. Şimdi senin evine gidelim bakalım. Senin evini görelim. Senin evini görelim hadi bakalım. Kanka niye kucaktan indiriyorsun beni? Geliyorum lan. Gel buraya. Zırtek.
<laughs>
Geldim ki gerizekalı, yakaladım seni. Kanka.
Evet arkadaşlar.
Heh. Evinin önü. Bir bakalım arkadaşlar. Burada pembe var. Yani renkli. Tamam, renkli. Bu renksiz mesela. Bu renksiz yani bu. Bu sarı şey renksiz.
Hayır. Renkli oluyor. Renkli oluyor. Bunlar renkli oluyor. Hayır.
Tamam, gir içeri. Sadece bir renk olursa sayılmıyor. Gel bakayım şimdi.
Evet.
Burası senin odan mı? Oha anasını satayım.
<laughs> Nasıl?
Şimdi her yerde renkli var. Bir tane renksiz e, bir tane renksiz yok. Amına tövbe estağfurullah. Tamam. Evin geçerli sayıldı. Kazandın hadi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar mı olsun? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Birazdan gözü kapalı takas atacağız. Hadi bay bay. Dur ya, yan yana duralım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimlerini de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşım niye otistik gibi geziyorsun? Neyse, videomuz bu kadardı. Birazdan kapalı taka, gözü kapalı takas atacağız. Hadi bay bay.